Sevgili izleyiciler, bayramı da vakit var aslında.
Galiba.
Fakat ünlüler şimdiden kaşelerini belirledi. Sahneye çıkacakları mekanları da kapattılar. E, Posta Gazetesi'nden Suna Akyıldız'ın haberi, ünlü starlar nerede kaç liraya sahne alacak ve e, rekor kimde? Bu listede rekoru hemen söyleyelim. Yıldız Tilbe, Hadise ve Ajda Pekkan'da.
Bayram konserinde hangi ünlü kaç para kazanacak? Posta gazetesinden Suna Akyıldız, Ramazan bayramında sahne alacak isimlerin sahne ücretlerini yazdı. Linet Kıbrıs ve İzmir'de sahne alacak, iki günde bir buçuk milyon lira kazanacak. Gülşen Kıbrıs ve İstanbul'da sahne alacak, üç milyon lira kazanacak. Özcan Deniz Kıbrıs'ta bir milyon lira karşılığında bayram konseri verecek. Gelen teklifleri zar zor kabul eden Bülent Ersoy, Antalya ve Almanya'da sahneye çıkacak, iki buçuk milyon lira kazanacak. Yıldız Tilbe'nin bayram adresi Kıbrıs. Tilbe iki milyon lira alacak. Koray Avcı Kıbrıs'ta yedi yüz bin liraya sahneye çıkacak.
Hadise Antalya'da tek konser verecek, iki buçuk milyon lira kazanacak. Sibel Can Kıbrıs Bayram konserinden bir milyon altı yüz bin lira kazanacak. Murat Boz'un bayram adresi Kıbrıs. Boz bir milyon lira karşılığında bayram konseri verecek. Melek Mosso bayramda Kıbrıs'ta altı yüz bin liraya sahneye çıkacak. Ajda Pekkan aylar sonra bayramda sahnede olacak ve Antalya konserinden iki milyon lira alacak. Sıla İstanbul'daki konserinden altı yüz bin lira alacak.
Ebru Gündeş İstanbul ve Kıbrıs'ta sahne alacak ve üç milyon lira kazanacak.
Para basacaklar. Hemen rakamları tekrar edelim. Linet iki mekanda sahneye alıp çıkacak ve bir buçuk milyon lira kazanacak. Gülşen de iki yerde sahneye çıkacak, üç milyon lira kazanacak. Biz neye takıldık ona gelelim. Ebru Gündeş İstanbul ve Kıbrıs'ta sahne alacak ve üç milyon lira kazanacak. Hadise ise Antalya'da tek konser verecek, iki buçuk milyon lira kazanacak.
Ha, bu Gülşen üç milyon derken toplamda.
Tabii toplamda.
Toplamda. Evet evet.
Bir tek Hadise rekor, rekor aslına bakarsan Hadise de şu anda tek bir konser verecek, iki buçuk milyon lira kazanacak.
Yıldız Tilbe de Hadise. Sonra da e, Yıldız Tilbe ve Ajda Pekkan. Yani e, bu listede Sıla da daha azalıyor.
Sıla'nın altı yüz bin lira.
Sıla'nın daha yüksek alıyor olduğunu düşün.
Melek Mosso, Melek Mosso kaç yıllık şarkıcı?
Evet.
Yani Sıla'nın kariyeri daha eski.
Tabii ki.
altı yüz bin lira bilemedim yani hani Ebru Gündeş'e de Ebru Gündeş'e de takıldım. Koray Avcı Sıla'dan daha fazla kazanıyor. yedi yüz bin lira kazanıyor.
Yani e, bazen şöyle bir şey de oluyor. Hande, soruyorsun ünlülere ya da ünlülerin ekibinden birisinden bir şekilde geliyor haber. Ama o sanatçısının, kendisine bağlı olan sanatçısının daha havalı ve önde görünmesi için bir alıyorsa iki alıyor diyor. İki alıyorsa üç alıyor diyor. Ya da sanatçının kendisi şey diyor. Bak bakayım onlar kaç alıyor? Efendim onlar iki alıyor. O zaman beni dört diye lanse et. Hani hep önde. Ama vergi memurları gidince, kapılarını çalınca ay basın abarttı.
Ha.
Sistem böyle ilerliyor.
Aynen öyle.
Çözülmüşse. E siz de böyle sayfa sayfa veriyorsunuz paraları.
Evet, sayfa sayfa veriyor.
O zaman biz buradan şey düşünüyoruz. Aslında bunlar çok da gerçeği yansıtan belki rakamlar değildir.
Yani üç aşağı beş yukarı yakın rakamlar.
Beş yukarı.
Abartanlar vardır ama böyle çok az bulduğumuz rakamlar var.
Gerçek olan da vardır.
Bence Sıla çok az geldi bize.
Sıla az. Sıla çok az.
Yani aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık, vergi dairesi diyorsun.
Sakal, yukarı tükürsen, bıyık.
Bir yandan da ele aleme tabii.
Ha, cümle aleme.
Peki sana şu klasik soruyu soralım. Parayla saadet olur mu? Para mutluluk getirir mi?
E zaten şimdi günümüzde herkes paranın peşinde olduğu için e, herkes idare ediyor ilişkilerini para için. İdare edebildiği ölçüde de para için mutlu oluyor tabii ki. Herkes paranın peşinde. Oluyor yani.
Hafta sonu,
Sa- yani mutlu oluyorlar. Bu da saadet oluyor anlamına geliyor.
doğru söylüyorsun. Hafta sonu çünkü Oksijen gazetesinde okudum. Amerika'da bir araştırma yapılmış. Hı. Yıllık geliri en az on bin dolar olan otuz üç bin kişi üzerinde yapılmış bir araştırma ve sonuç şu: daha fazla paraya sahip olduğumuzda daha mutlu oluyoruz.
Ya bence
beş kazanıyorsun, on olduğunda daha mutlusun.
ama hayatında
Kazandığının daha üstündeyse daha mutlu oluyorsun.
tabii ki ama hayatında paranın dışında baş edemeyeceğin bir dert, sıkıntı
Tabii.
E, o ayrı, o ayrı.
varsa paranın hiçbir anlamı yok. Ama durup dururken böyle falan derken bu para gelirse e, o zaman mutlu olursun tabii ki.
Çok zenginliğe rağmen mutsuzsan da ona bir çare yok maalesef.
Tabii ki.
<laughs>